Sanki birisi işte bir yerden bir bomba atmış. O bomba da işte bizim apartmanın altına gelmiş. Patladı, patlayacak, apartman yıkılacak ama deprem yok. Çünkü bizim bildiğimiz deprem işte bina sallanır, titreşim olur.
Yalın ayak koşarak bize geldiğini gördüm onun. Yani biz sağız diyoruz, yaşıyoruz diyoruz ama inanmıyor yani o derece. Çünkü binaya bakıyor, bina yok. Sadece hatırlıyorum ablamlar gitti böyle yaptığını bir şey diyorum kardeşime, biz sağız, hepimiz buradayız. O hala o şoktaydı, onu unutmuyorum.
Hani artık öldükleri için hani kokular yayılıyordu sokaklara, ceset kokuları. O kokulardan duramıyorduk. En kötüsü de oydu yani. Bir o kokuyu unutamaz insanlar. Bir de herhalde gürültüyü, sarsıntıyı.
Bir şok vardı yani. Bende şok vardı. Benim için bir ufak bir kıyametti. Ben zaten ilk deprem zannetmedim, kıyamet zannettim.
Dün gibi hatırlıyorum.
Deprem gecesi benim gözlemlediğim sadece havanın çok sıcak olması, bir de çok ufak ufak artçı depremler oluyordu. Ama biz önemsememiştik yani olağan şeyler diyorduk ama çok ufaktı zaten. O şiddetli bir deprem değil yani, çok böyle zayıf. Yani var yok arası bir şeyler vardı. Onun dışında pek dikkatimi çeken bir şey olmadı.
Benim depremden bir iki gün önce hissettiğim sadece şeydi. O evde oturuyorum. Ayaklarımdan yerden birinci katta oturuyorum ben. Yerden ayaklarıma sıcaklık geldiğini hissettim. Yani ısınıyordu, hatta ne oluyor diye birkaç yere baktığımı hatırlıyorum yani.
99 depreminde 12 yaşındaydım. Daha orta ilkokul yeni bitmişti. O gece çok sıcaktı. Sıcak bir hava vardı. Hani normalin üstünde bir sıcaklıktı. Köpek sesleri çok vardı. Hiç susmuyordu köpekler. Sanki bizi uyarır gibiylerdi.
Evet, ben deprem anında uyuyordum. Hatta ben 5 katlı bir binanın zemin katında oturuyordum. Ben deprem sesine değil de evde benimle beraber kalan iki tane kız kardeşim vardı. Onların çığlığına uyandım.
Biz o gece evde yoktuk. Kayınvalidemlerdeydik. 12 gibi eve döndük. 3 tane çocuğum var benim. 2 oğlum bir kızım var. Çocukları yatırdım. En küçük oğlum da 3,5 yaşındaydı. O da gece ağlıyor diye yanıma almıştım. Birlikte yatıyorduk. Yattık. Bir gibi falan yattık.
Sonra bir sarsıntıyla uyandık. Yani öyle bir sarsıntı ki gerçekten yok yani tarifi.
Yani önce sesle uyandım aslında. Hani güm gibi bir ses oldu. Belki bizim bacamız kırıldı, onun sesiydi ama hani sanki böyle gök yarılıyor gibi bir sesti. Sarsıntı tabii ki o sarsıntıyı hissetmemek olmaz. Aşırı bir sarsıntıydı. Yani yataktan zor kalktık. Hani deprem olduğunu anlıyorsun ama hani daha önceden de artçılar olmuştu. Anladık ama sese anlam veremedik.
Çok büyük bir sarsıntıydı. Çok büyük bir olaydı benim için. Salona zor geçtim.
Zaten uyandığımda ben deprem olduğunu falan fark etmemiştim. Kız kardeşim ikisi de yerdeydi. Yani koridorda yere uzanmış vaziyetteydiler. İkisini kaldırıp koltuğumun altına aldım. İşte birkaç saniye içerisinde tekrar bir gürültü koptu. Ama ben hiç deprem olduğu olasılığı vermedim. Yani bana sanki birisi işte bir yerden bir bomba atmış. O bomba da işte bizim apartmanın altına gelmiş. Patladı, patlayacak, apartman yıkılacak ama deprem yok. Çünkü bizim bildiğimiz deprem işte bina sallanır, titreşim olur. Ama o gece öyle bir şey yoktu. Sadece evin tabanının yukarı kalktığını, aşağı indiğini, sağa sola gidip geldiğimizi hissediyordum. Ama sarsıntı yoktu. Sarsıntı ne zaman oldu? Deprem artık en son biterken bina bir titredi. O zaman aa deprem oluyormuş dedim. Onu da normal karşıladım. Pek panik yapmadım. Hatta biz yatmaya kalktık tekrar. Dışarıdan insanların sesi gelince ben dedim kardeşim siz durun bakayım, ben şu balkondan bir bakayım dışarıda neler oluyor diye.
Eşime sordum, ne oluyor dedim. Her yer zifir karanlık. Deprem oluyor, kıpırdama dedi. Ben hemen 3 yaşındaki oğlumu kucağıma alıp böyle üstüne yattım. Bina yıkılıyor o anda. Biz birinci katta oturuyoruz. Binamız 7 katlıydı. Bizim kurtulma sebebimiz bizim binamız 7. kattan yıkılmaya başladı. Yıkıla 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 bizim birinci kata geldi ve kaldı. Yani duvarlar yıkıldı, kapılar. Ben çocuklarıma koşmak istedim öbür odaya, seslerini duydum. Kapı yoktu. Sadece böyle çapraz şeyler vardı. Tahtalar vardı, duvarlar vardı. Kapı yoktu, gidemedim, kaldım. Sadece onlara korkmayın, bekleyin dediğimi hatırlıyorum. Sonra deprem durduğunda biz bütün su boruları patlamış binada. Bütün kafamız harç ve kum dolu. Dışarı çıkacak bir delik açılmış bize. O delikten önce oğlumu attık dışarı, küçük oğlumu. Ondan sonra ben çıktım, eşim çıktı. Sonra dışarıdan dolandık. Benim çocuklarımın odasında da aynı şekilde böyle dışarı bir insanın çıkacağı kadar delik açılmış. Onları da oradan aldık, çıktık. Yani bu depremde Ailece birinci kattan sağ çıkan çok nadirdir. Biz onlardan biriyiz.
Ses bir yandan, gürültüler, hani odadan koridora çıkamamıştık sarsılmaktan. Hani oradan oraya savuruyordu o esnada, belki de biz hani göremiyorduk ama çok zifiri karanlıktı. Karanlıkta zaten birbirini göremiyorsun. Bulmak için bağırış çağırış oluyordu. Hani kapıya gelmekte çok zorlandık duvarlar arasında. Yürümekte zorlanıyorduk. Temel de sallandığı için yer oynuyordu adeta.
Hiçbir şeye hakim olamadım. Çocuk yerde yatıyordu. Kız çocuğu ufaktı. Ona ilk etapta alamadım çünkü çok kötü sallanıyordu. Binada demek ki iyi bir bina değilmiş. Yeni bir binaydı zaten. Bir senelikti. Küçük kızım Şevval'e ulaşamadım. Son anda aldım onu. Dışarıya çıkalım diye yatak odasından hanıma seslendim. O ara tabii sallanıyoruz. Kapıyı açmak istedim. Kapı üzerime kilitlenmiş. Kapı açılmıyordu. Kaçmaya çalışmak için elimizden geleni yapıyorduk. Bu ara büyük sallantı devam ediyordu. Parçalanıyorduk tabii. Bir kat aşağı indik. Bir kat daha indik gibi geldi. Merdiven boşluğu olduğu gibi indi aşağı. Ondan sonra karşı komşum kapıyı kır dedim ben ona. Kapıyı kırdı. Ondan sonra bir kat aşağı inip ikinci kat, birinci kat yok zaten, yıkılmıştı. İkinci kattan çıktık.
İnsanlar panik içinde sokaklara dökülmüşler ve birçoğu da iç çamaşırıyla sokağa çıkmıştı. Zaten havanın sıcak olmasından dolayı insanlar demek ki o şekilde yatıyorlardı. Şaşırdım yani niye bu insanlar bu halde diye. Bu sefer ben de kardeşlerimi alıp dışarıya çıktım. İşte o zaman insanlar bana deprem olduğunu söylediler. Ben de farkındayım dedim deprem oldu ya bu panik niye dedim. İşte dedi şiddetliydi, yıkım falan vardı. Tabi o anda insanın aklına ne geliyor? Yakınları geliyor. Ondan sonra işte evimden 300-400 metre uzaklardaki bir yerlere gittim arabamla. Baktım ki yıkım var. Gerçi biz Değirmendere'de yıkımı az yaşayan bir bölgeyiz. Daha çok Gölcük'te yıkım oldu. Yani Gölcük'te bize 3 kilometre uzaklıkta. Tabi Değirmendere'deki yıkımı görünce ben aklıma Gölcük geldi. Gölcük'teki iki tane kız kardeşim geldi. Ondan sonra kardeşlerimi Değirmendere'de bıraktım. Ben arabama binip Gölcük'e gitmeye karar verdim.
Dışarı çıktığımızda bina yoktu bizim. 7 katlıydı. Sadece bizim kat vardı. Diğeri yani o 6 kat yoktu. Tamamen kum olmuş. Ve üst kattaki bütün komşularımız öldü. Birkaç tanesi işte günler sonra yaralı çıkartıldı. Dışarı baktığımızda sadece toz bulutu vardı ve sadece su istiyorduk. Çünkü o enkaz bina yıkılma anında biz çok fazla toz yuttuk.
Sadece su istiyorduk yani. Sonra oradan birisi bize su getirdi. Sonra tam askerin yanında oturuyorduk biz. Askeriyede derin bir sessizlik vardı. Sadece oradan birkaç kişi koşuyordu işte bizim binada yakınları olduğu için. İşte anne sağ mısın, baba sağ mısın, kimse çocuğunu arıyordu dışarıdan gelenler. Binadan hiçbir şekilde ses çıkmıyordu.
İndiğimizde gökyüzünde yıldızlar çok vardı normalin üstünde ve çok yakındı bize. Sanki elle tutsak yakalayacakmışız gibiydi.
Ama simsiyahtı her yer. Apartman yıkılmıştı. Bir kat çöküp yan yatmıştık. Çok büyük bir felaketti.
Gölcük'e gittiğimde bir tane kız kardeşimin evine gittim. Binanın yarısı yıkılmış ama kimse yok. Onları bulabileceğim bir adres vardı. İşte o da kız kardeşimin kayınvalidesinin evi. Yukarıda oturuyorlar, daha tepede. Oraya gitmek için arabamla hareket ettim. Arabamla gidemedim çünkü yollar kapalıydı. Yaklaşık bir 3-4 kilometrelik bir mesafeyi yayan yürüdüm. Gittiğimde kız kardeşim orada. İki tane çocuğu vardı kız kardeşimin. Bir tanesi kucağında ama bir tanesi yok. Ve ben onu sordum. O da şeyde yatıyormuş. Yani bir sedirin üstüne yatırmışlar çocuğu. Üzerinde örtmüşler battaniyeyle falan. Ben tabii çocuğun ölmüş olabileceğini düşündüğüm için gidip çocuğun burnunu sıktım. Yani uyandırmak için ve çocuk uyanınca rahatladım. Bu sefer diğer kız kardeşime gitmek için şey yapınca kız kardeşim bana dedi ki abi de gitmene gerek yok. O zaman dedi tatilde dedi. Öyle deyince rahatladım ben. Tekrar Değirmendere'ye geri döndüm. Değirmendere'ye dönüp yine kız kardeşlerime böyle böyle deyince, yani ufak kız kardeşimin tatilde olduğunu söyleyince dediler ki abi hayır o dün geldi. Bu sefer bir telaş ve panik havası başladı.
Herkes bir şoktaydı. Herkes kendi canını, kendi malını, kendi tarafını, kendi kıymetlisini korumak için, kurtarmak için elinden geleni yapmaya çalıştı. Çok siyah, çok dumanlı, çok karanlık bir havaydı. Elektrik tamamen yoktu. Çok zor şartlarda her taraf yıkımlıydı çünkü, yıkılmıştı. Çok zor şartlarda, çok patika yollardan uzaklaşmaya çalıştık.
Ufak kız kardeşimin evinin bulunduğu muhite gidince ben depremin ciddiyetini orada anladım. Çünkü esas yıkım orada olmuştu. Yani Kavaklı bölgesi dediğimiz o bölgede olmuştu. Bir perişanlık vardı. Yani belki de yani tabiri caizse hiç ayakta bir bina yoktu. Binanın tamamı yıkılmış. Yollar, insanlar panik içinde, çığlık.
Tabii kız kardeşimin binasının önüne gittim. Yani 7-8 katlı bir binaydı. Binadan geriye hiçbir şey kalmamış. Sadece bir dağcık oluşmuş bina. Yani mantık olarak baktığın zaman o binadan bir insanın sağ çıkması olasılığı yok gibi bir şey. Ama binanın yanına gittik. Gün ağarmak üzereyken binanın etrafından 2 ya da 3 kişiye ulaşabildik hemen. Onları çıkardık enkazdan. Zaten hemen kıyıda köşede kalmışlar. O bize bir umut oldu. Tabii ondan sonra bekleme süreci başladı. Kız kardeşimin dairesini kestirmeye çalışıyorum. Çünkü herkes kendi canına düşmüş. Herkes kendi canının peşinde. Neyse dışarıdan katları, yani kiriş diye tabir ettiğimiz betonları sayarak katı aşağı yukarı tespit ettik. Ama yine hiçbir umut yok yani. Çünkü oradan o binanın içinden, yani 8 katlı binanın en yüksek tepesinin 5-6 metre olduğunu düşünün yani. Öyle bir o şey var ortada. Yani herkes o binadan cesetlerini, yani cenazelerini almak için bekliyor. İşin doğrusu buydu. Ama bizi tekrar umutlandıran bir şey oldu orada.
Ama çok büyük bir felaketti. Oradan uzaklaşana kadar korkuyla uzaklaştık zaten. Çok büyük bir korkuydu o. Çünkü devam ediyordu artçılar. Artçılar da yüksek devam ediyordu. Artçılarla yıkılan binaları görüyorduk. O anda yıkılmayıp da sonraki artçılardan yıkılan binaları da görüyorduk. Tabi enkaz altında bağıranlar var, çağıranlar var. Biz bunlara gelemedik tabi. Ben bunlara alışık bir insan değilim. Çok üzülerek de olsa oralardan uzaklaşmaya çalıştık.
17-18 yaşlarında bir delikanlı çocuk enkazın üstünde yürüyor. Yani çıkmış enkazın üstünde yürüyor. Bir ses gelir, bir şey duyarım gibilerinden. Elinde de 2-3 tane çakıl taşı var. Onları havaya atıyor, oynuyor. Bayağı vakit geçiriyor neyse. O taşları havaya attığı zaman oradan bir ses geldi. Bir bebek ağlaması geldi. Hemen fırladık. Enkazın üstüne çıktık. Çok ilginçtir. Yani 10-15 santimlik bir delikten içeriye o çakıl taşı düşüyor. Beşikte yatan bir bebek var. Bebeği uyandırıyor o taş ve bebek ağlamaya başlıyor. Biz de bu sese oraya koştuk. Çıkardık. Hatta bebeğin yanına indiğimizde yanında da bir 10-12 yaşlarında kardeşi vardı ama o rahmetli olmuştu. Bebekte hiçbir şey yoktu. Yani inanın üzerinde toz bile yoktu beşiğinin. Bebeği aldık oradan, çıkardık. Tabii etrafta bir sürü insan var, yakınları var.
Birileri sahip çıktı, veriyorsun. Çünkü yani tabii verirken de öyle rastgele kimse kimseye bir şey vermedi. Yani sorduk, soruşturduk. Tabii bu sefer bir umut oldu bizde. Yani bu çocuk buradan canlı çıktıysa bizim de yakınlarımız burada canlıdır diye bir umut doğdu.
Enkaz halini çok gördük tabii. Hani artık öldükleri için hani kokular yayılıyordu sokaklara, ceset kokuları. O kokulardan duramıyorduk. En kötüsü de oydu yani. Bir o kokuyu unutamaz insanlar. Bir de herhalde gürültüyü, sarsıntıyı. Allah bir daha yaşatmasın tabii inşallah.
Enkazı kazmak için elimizde herhangi bir aletimiz yok. Elektrik yok, hiçbir şey yok. Telefon irtibatı sıfır yok. Bir şekilde sağa sola saldırıyorsun. Tabii insanlar da böyle bir şey daha önce yaşamamışlar. Herkes bilinçsizce enkazların üzerine çıktık. Belki de birçok insan orada biz enkazların üzerine çıkardığımız iş makineleri yüzünden de öldürmüş olabiliriz yani. Çünkü herkes bilinçsizce bir iki tane iş makinesi vardı. Onlar enkazların üzerinde çalışıyor.
Okula zaten geç başladık. Normal takviminde başlamadı. Biraz daha geç başladık. Çadırda başlamıştık. Hani garibimize gitmişti. Bir yerden de küçüğüz. Hani işin eğlence kısmına eğlence gelmişti bize. Hani sanki ders işlenmeyecek gibi sıralar var ama çadırın içindeydi sıralar. Zemine basıyoruz falan. Okulumuz yıkılmamıştı ama herhalde yarı hasarlıydı. Tamiratı olacak falan demişlerdi. Biraz da belki de hani öğrenciler daha korkuyorlardır diye. Sonuçta büyük bir şeyden çıktık. Orada enkazdan çıkan da vardı. Binaya girmekte korkabilirler haklı olarak. Biz bile evimize 15 gün sonra girdik.
Sonra ikinci gün tekrar hava karardı, bıraktık. İkinci gün gene gün ağardıktan sonra gene enkazın başındayız. Gene birkaç tane daha kişiye ulaştık, onları çıkardık. Ha bunlar o güne kadar, yani ikinci günün akşamına kadar tamamen el gücüyle, kuvvetle yaptığımız çalışmalar bunlar. Bir tane makine yok. Yani bir tane veya iki tane belediyenin veyahut da şahsın iş makinesi var. Eski dozer dediğimiz. Zaten onlar da pek bir şey yapamıyorlar yani. Çünkü bize lazım orada JCB diye tabir ettiğimiz büyük şeyler lazım. Ama orada kepçe var. O da bir işe yaramıyor.
Yeni öğretim yılıyla aynı zamanda tüm öğretmenlerimiz de yeniydi. Hepsiyle yeni yeni tanışmıştık. Onlar kendilerini tanıtıyorlar. Tabii depremi yaşamadıkları bir yerden gelmişlerdi. Hepsi Kocaeli dışından gelmişlerdi. Teker teker anlatıyorlardı, tanıtıyorlardı kendilerini. Biraz daha hani biz böyle bir felaket yaşadığımız için daha sevecen yaklaşıyorlardı. Daha böyle arkadaş gibiyiz. Hani her şey iyi olacak, güzel olacak motivasyonuyla motive ediyorlardı bizi.
İkinci günü iş makinesi olarak dışarıdan buraya çok büyük yardımlar geldi. Yani İstanbul'dan veya Ankara'dan veya İzmir'den tam onu bilemiyorum ama daha önce hiç görmediğim dev hasa böyle iş makineleri geldi, kamyonlar geldi.
Bunların bir kısmı ücretli gelmiş. Bir kısmını da hayırseverler göndermiş. O ücretli gelenlerden bir tanesini de biz neyse bedeli vereceğimizi söyledik. İşte kız kardeşimin olduğu daireyi tespit ederek orayı açtırdık. Ve bir ses geldi bize oradan. O sesle beraber biz de içeri girdik. Kız kardeşimi oradan sağ çıkardık ama enişteyi kaybetmiştik. Yani bu sıkıntı bu. Oradaki insanların çaresizliği.
Eğitim minibüsleri oluyordu. Onlara bize yine motive vermek için ilk bilgisayarda mesela o zaman tanıştık. Bilgisayarları koymuşlardı minibüse. Hani gelsin diye heyecanla bekliyorduk. Haftada bir yapıyorlardı bu uygulamayı. Sırayla orada işte bilgisayar ötüyorlardı ama o bile bize bir değişiklik gelmiş. Sonuçta bilgisayarla ilk tanışmışız. Bir minibüsün içinde görüyorsun okul dışında.
Çok kötü sesler duydum tabii ama hep uzaklaştım. Hep işte böyle canları için mücadele eden insanların seslerini, haykırışlarını çok dinledik. Yaklaşık 3 ay.
Erkek kardeşim <coughs> Gölcük Kavaklı'da oturuyor. O da evleri hasar görmemiş, dışarı çıkabilmişler. 40 günlük de bebeği var. Onların hepsini kapıda bırakmış. Yürüyerek Gölcük donanmaya bize bakmaya gelmiş. Yani ablamlar ne oldu acaba? Binaları çok yüksekti. Birinci kattalardı. Çünkü çok yıkık görmüş yani. Çok enkaz görmüş. Yalın ayak koşarak bize geldiğini gördüm onun. Yani biz sağız diyoruz, yaşıyoruz diyoruz ama inanmıyor yani o derece. Çünkü binaya bakıyor, bina yok. Sadece hatırlıyorum ablamlar gitti böyle yaptığını bir şey diyorum kardeşime, biz sağız, hepimiz buradayız. O hala o şoktaydı, onu unutmuyorum.
İlk yardımı Afyon 03 plakalı bir kamyonetten verdiler sabahın köründe. Nasıl geldiler bilmiyoruz. Hepsinden Allah razı olsun. Süt almıştım onlardan. Çocuklar da ufaktı zaten. Sütlere ihtiyacı vardı. Bir poşette erzak vermişlerdi. O an işe yaramıştı.
Biz bir süre Gölcük'te Gözlementepe diye bir yer var. Oraya Gölcük halkı olarak çıktık. Oraya çadırlar kuruldu. Bir süre orada yaşadık ve sürekli her yerden, hani Kızılay da dahil, yurt içi, yurt dışı her yerden yardımlar uzun süre gelmeye devam etti.
Şimdi dışarıdan buraya çok yardım geldi. Çok çok aşırı yardımlar geldi.
Firmalardan, hayırsever insanlardan, köylülerden, mesela bir tanesi Bursa'dan çiftçi bir abimiz diyeyim, traktörün arkasını kasalarla domates doldurmuş, bir de su doldurmuş getirmiş. Adamın elinde o varmış. Diğer firmalardan yiyecek yardımı çok geldi. Firmalardan yine iş makineleri, kamyonlar, araçlar geldi. Ama buradaki en büyük sıkıntı şuydu. Aslında gelen yardımlarla ilgili bir sıkıntı yoktu. Yardım çoktu. Yani gelen erzak, aklınıza gelebilecek her türlü yiyecek, giyecek her türlü erzak geldi ama bunların dağıtımı ile ilgili bir sıkıntı vardı burada.
Tırlarla yardımlar geliyordu. Hani battaniye yardımı olsun, yeme içme, su içecek, hiçbir şekilde eve çıkamıyorduk. Hani dışarıdan da temin etme şansımız yoktu. Gidemediğimiz için yollar kapalı. Hani yardımlar geliyordu tırlarla. İşte yiyecek içecek her türlü yardım, sağlıktan işte temizliğe her türlü yardım geliyordu. Tabii biz çocuktuk, biz daha çok yemek kısmı ile ilgileniyorduk. Bisküviler falan.
Şu bir gerçek ki hakikaten böyle bir olayda Türk toplumu kenetlenebiliyor. Biz bunu gördük burada, yaşadık. Yani iş adamlarından tutun, çiftçisinden, köylüsünden, gariban halkı dahi buraya hiçbir şey olmazsa adam kazma kürekle gelmiş, enkaz çalışması gelmiş.
Bence aradan 20 sene geçti. Mutlaka o ilk kalıntılar bence yoktur. Ama mutlaka ve mutlaka hafızalardan silinmeyen bir deprem.
Yakın zamanda yaşadığımız depremi görünce insanların korkusunu, hani tekrar o korku akıllarına geldi. Biraz belki unutmuştuk. Sonuçta 20 sene gibi uzun bir süre geçti. Unutmuştuk ama hani ne olduğunu unutmuştuk ama korku olarak aynı. Hala mesela şiddeti küçük bile olsa sokakta kalmayı tercih ediyorlar. Hani giremiyorlar. Aslında hani bina değil eşyalarımız, tedbirsizlik öldürüyor bizi. Hani bunun bilincinde daha çok olmalıyız.
Şimdiki Gölcük eski Gölcük'ten çok çok daha iyi. Çok çok daha yerleşimli, güzel oldu. Eski Gölcük tabii ki yok. Şimdiki Gölcük çok farklı. Her türlü farklı.
Valla Gölcük'te bence hiçbir depremin hiçbir etkisi yok. Gölcük eskisinden çok daha fazla gelişti. Yani asla toparlanmaz dediğimiz Gölcük hani çabuk toparlandı. Çok daha iyi konumda şu durumda.